İyi misin?
Kulağım duymaz, gözümden aman her durdum.
İçerisi
İyi diyen ama yeter, iyi diye. Aman.
Çok şükür ayaktasın.
Aman.
Bu kumu buraya kim yığmış? Onları burada mı o?
Teyzen yaptı. İyi.
Burada mı? Şimdi burada mı?
Burada.
Öyle olur mu ama buraya böyle yapmış?
E, canım gelip giden olur, ne bileyim ben.
Çocuklar şeyde bakıyorlar, kızıyorlar ya.
Tabii tabii. E neymiş? O demedi ama o demiş herhalde.
Ha.
Ben yıktım demiş, ananın hakkı da var.
Kimin hakkı varmış?
Ananın hakkı da var demiş.
Anasının hakkı varmış, ölmeden anası hakkını aldı.
Ee, sana güzel
Kimin anasının hakkı varmış?
Ne yapan hala?
terbiyesiz. Siz kimsiniz bana bir gelin.
Odunları Ben Hatice'yi.
Sen Hatice'sin sen gelin.
Geçen gün geldim ya.
Sen çıkırdın ama bir pişman oldum. Elmediğime bir pişman oldum.
Ama bizim de burada arabada bekliyorlardı.
Bir arabaya da herhalde dedim, evin geldi az bir de. Bir şey ana baktım da kaderimi gördüm.
Ee,
Şimdi göçecek misin buraya?
ne yapalım göçelim de. <laughs> Gezmeye geldik.
Hasan Efendi, Hasan Efendim ne yapayım?
Allah'a şükür iyi, selamı varmış herkese.
İyi iyi, selamı var. Soranlara selam var babamın.
Bir de çalı koymuşlar.
Aman ulan.
Neyse bırak, üstün başın yırtılır.
Bırak anne bırak şimdi çalayım alayım şimdi ya.
Saziye,
Dur.
Üstün başın yırtılır.
Saziye. Anam oturmadan şimdi otur dursun masa.
Bak halam bir şey diyor bak.
Öyle ucun ucun alıp alıp gidiyorlar.
Ya bura depo mu hala?
Yapı değil.
Oh, olsun olsun satarız şimdi, lazım olur.
Gören
Kum lazım olur şimdi inşaat yaparız.
Tamam, kum bize lazım, satacağız halama.
Yani sacı da koyduk.